Ne haber?
İyi aynı be ya.
Ha, aynı be ya.
Aynı be ya ya.
Trakya'da bir roman düğününde dövüş çıkıyor. Bıçaklama, yaralama.
Ey.
Ambulans geliyor. Yaralıyı bindiriyorlar. Yaralının yakınları da biniyor. Ambulans, hemşire, doktor biniyorlar ve hastaneye gidiyorlar.
Geldik hastaneye.
Yok.
Gelmedik mi? Eyvah.
Daha yeni çıkıyorlar alayı bir şeyden, düğün alayından. Olay yerinden. Trakyalı ambulans oturuyor ya, şoföre bağırıyormuş. Üttür üttür. <laughs> Havamız olsun be ya.
Ötür yine.
<laughs> Şimdi bizim bir <clears throat> abi vardı. kırk beş yaşında fabrikada beraber çalışıyordu. Ya Orhan dedi, biraz mesai yapsam dedi. Benim doğrultacağım dedi. İyi dedim. Usta başına söyledim. Bunu gece vardiyasına aldım. Her gece on iki sekiz. Şimdi karısı on ikide geliyor. Bu on ikide işe geliyor.
Ha, var diye kurdular ya.
<laughs> Var diye evde birbirlerini göremiyorlar yani karı koca.
Eyvah.
Arada <clears throat> bir hafta on